6 haftada 12 bin kilometre yol yaptım Türkiye'de.
Konfor açısından bana göre mükemmel bir motor.
Eldiven, kask, pantolon, ceket bunlar çok önemli.
Hız motoru değil, aheste aheste gezmek için.
Aşağı yukarı 3000 euro civarından başlıyor, 5000 euro.
Motorda bu sesi ararlar. Bu ses bambaşka bir şey.
Grup olarak da Türkiye'ye gidiyoruz biz.
22.500. Yani herkes herkese dikkat etmesi lazım yani.
Sen haklı da olsan, haksız da olsan daima acıyı sen çekersin.
Yani BMW çok sağlam bir motor. Ben çok değişik motorlara binmedim doğrusunu istiyorsanız. Ama böyle piyasası olan bir motor. Yani bugün aldım da 10 sene sonra satmaya kalksam bile fazla bir zararın olmaz. Ha, baştan biraz fazla para veriyorsun, doğru. Biraz pahalıdır birbirlerine nazaran ama dayanıklılık açısından, konfor açısından bana göre mükemmel bir motor. Ve benim için de önemli olan, ben canım istemediği zaman sattığım zaman zarar etmeyeyim diye. Bunlar 15-16 bin euro civarında.
99'dan beri büyük CC'de kullanıyorum ama 90'larda tabii küçük CC'lerle başladık zaten. Ondan sonra büyük ehliyeti aldıktan sonra 99'dan beri kullanıyorum yani. Biz yol kilometre yapmayı seviyoruz. Onun için bir de kafa dengi arkadaş olduğu zaman iyi oluyor. İlk gidişim 2001'deydi. 6 hafta kendi başıma gittim ama bu sefer 2001'de. 6 haftada 12 bin kilometre yol yaptım Türkiye'de. 1,5 gün sürüyor yani yolda tabii dinlenmen lazım. Yani günlük 500 kilometre, 600 kilometre yaptıktan sonra dinleneceksin tabii ki. Onun zevki orada zaten. Hava vam yol yapalım diye gittiğin zaman tabii ki insanı sıkıntı verir. Yani yorgun, gözler hani gözler dayanmıyor yolu. Tabii konsantrasyonu yapman lazım yolda. Dikkat etmen lazım. Çünkü iki tekerleğin üzerindesin. Devamlı dikkatli olman lazım yolda. Yolun yapısını, üzerini, hani yolda bir problem var mı, onu karşıdan gelen bir şeyler, ona dikkat etmek lazım tabii ki. Hani yeni izine giden için bunlar. Yani ben bunu izin için aldım. Aslında bir planım vardı bu sene izin için. O da planım olmadığı için hani planı hani hayata geçiremediğim için bu sene gidemeyeceğim yani. Seneye Allah nasip ederse buna gideceğim. Ondan sonra klasiği geçmek istiyorum.
Motor yarı spor, yarı normal, şehirde kullanmalık daha çoğunluk olarak. Rahatlığı benim için çok önemli, hızdan öte. Çoğu spor motorları öne eğilik sürülüyor. O da uzun turlara gittiğinde beli rahatsız ediyor. Bunda oturuşu rahat olduğu için bunu tercih ettim. İkinci sefer aynı motoru aldım. Seneler önce de aynısı vardı. Yaklaşık 2001'den beri motor sürüyorum diyebilirim yani.
Kaç yıllık motorcusunuz?
Maalesef en sevdiğim bir arkadaşımı kaybettim 2008'de. 2011'de pardon. Orada bir ara verdim. Da oğlum yeni doğmuştu. Dedim biraz ara vereyim. Ondan sonra son 3 senede tekrardan aynı motoru alıp başladım. Abilerim sayesinde onlar da ehliyet yaptı. En önemlisi yani kasktan başlayabiliriz. Yani kaliteli bir şey olması gerekiyor. Yani ucuzuna kaçılmazsın derim. Çünkü Allah muhafaza düştüğümüzde en önemli başımız, kafamız herhangi bir yere çarptığında kask önleyicidir yani. Ucuz kaskların çoğunda görüyoruz öyle bir anda ayrılıyor. Yani kafamıza herhangi bir şey koruyuculuğu olmuyor. O yüzden alıyorsak kaliteli bir şey alalım. Ve bütün arkadaşlara da öneriyorum.
Benim motorum şu anda Türkiye'de. Geçen yıl izine gittim ben. Bıraktım. Motorlu taşıtlar 2 yıl kalabiliyor yani. Geçen sene bıraktım. Şimdi gittiğimiz zaman yine bineceğiz inşallah. İsteyen arkadaşlar Türkiye'de motorunu bırakabilir. 2 yıl süreyle yani. Kalabiliyor yani motorlu taşıtlar gibi, aynı araba gibi. Türkiye'de de bırakabilirler.
2 yıl sonra Türkiye'ye gidip
Çıkarmak zorundalar. 2 yılın sonunda çıkarmak zorundalar.
Hobi amaçlı. Hani insan kullanmaya vakti de olmasa sabahleyin erken camdan bakıp motoru dışarıda gördün mü de insanın bir içinde bir başka bir his oluşuyor. Yani her an için üzerine binip gidebilirim hissi olur. Ya değişik, motosikletin temizliğine göre değişiyor. Aşağı yukarı 3000 euro civarından başlıyor, 5000 euro. Üzeriye 20.000 euroya kadar gidiyor motosikletler. Türkiye'de bu motosikletin fiyatı 2 sene önce 30 bin lira civarındaydı. O da ne yapıyordu? 10 bin, yok pardon, 7 bin euro civarına denk geliyordu. Ben o zaman bunu aldığımda işte 3000 euroya almıştım. Onlar 7-8 bin euro civarına denk geliyordu. Orada hakikaten çok pahalı yani. Hani vergilerinden dolayı mı oluyor artık neden kaynaklanıyorsa. Motorlu taşıtlar vergisi de çok yüksek Türkiye'de. Ben buna ne kadar ödüyorum burada? 50 euro vergi ödüyorum. Bir seneliğine, senelik 50 euro. Türkiye'de de 1200'lük şeye arkadaşta aynısı vardı. 1400-1500 lira civarında bir para ödüyordu. Sigorta kaza yapmama oranı yüksekse, hani kaza yapılmadıysa Ben buna 100 euro civarında bir şey ödüyorum. Bir sene boyunca 100, sadece 100 euro. Hani o kadar pahalı bir şey değil motosikletin sigortası.
Ya motorcularda da keyif motorlarını sürenler motorda bu sesi ararlar. Bu ses bambaşka bir şey. Benim motorum yarış motoru tarzında Honda FFR 800'lük. Ben bu türleri denedim. Biraz hızlı kullandığım için hıza bu motorlar gelmiyor. Bunlar keyif motoru. Yani bunların keyfi bir başka. Ama onların da keyfi bir başka.
Choppa türü ama orijinal değil. Suzuki Intruder 1400. Motorun kendisi eski, 94 model. Ama karoseri orijinal, öbür parçaları hep değiştirilmiş. Choppa olması. Yani arkadaş hani demin size anlattı, keyif motoru bu. Hız motoru değil. Aheste aheste gezmek için. Evet, bunda hız aramayacaksın, hızı var ama kullanış tarzı değişik.
Motorumun BMW markası 1200 kubik şey hacminde. Bunu seçmemin sebebi yüksek dik oturduğum için, rahat olduğu için bunu seçtim. Çünkü diğerleri sportif böyle üzerine yatıyorsunuz rahat diye. Uzun yol için tavsiye etmiyorum yani ben şahsi olarak. Bu daha rahat olacak. Ben biraz da rahatı seven olduğum için diye bu tür tarz motoru sunuyorum.
Vallahi motoru yeni aldım. Daha henüz 1500 kilometre yaptım.
Sıfır ya. Sıfır motor.
Sıfır aldım evet. Çünkü
Ne kadar aldınız?
22.500. 13 yaşından beri motor kullanıyorum. Hemen hemen birçok motoru kullandım. Arkadaşlar hep BMW GS'i tavsiye etti. BMW GS olmasının sebebi adı üstünde GS demek Gelände und Straße, yani stabilize yolda ve otobanda, dağlık bölgelerde daha rahat diye. Bunu tercih ettim. Deneyeceğim ama şimdiye kadar memnunum. Aşağı yukarı 10 defa motorla Türkiye'ye gittim. Bu sadece Türkiye. Bunun yanı sıra Balkan ülkelerinde çok gittik, gezdik. Dağlık bölgeleri olan yerler. Romanya'da çok gittik. Dağlık bölgesi olan yerler.
Motorlar.
Geçen sene bir trafik kazası geçirdim Hırvatistan'da. Kaburga kemiklerim kırıldı. Ayağımdan yaralandım. Herhalde dedim bu kadardı. Daha kullanmam diye düşünüyordum. Ama o bir hastalık. 13 yaşından beri kullanıyorum. Yani bırakacağımı da zannetmiyorum yani. Çünkü tutku. Ben uzun yıllar kullanıyorum, iyi şoförüm falan diyemez yani. Her an pür dikkat olması gerekir. Bir anlık dalgınlık kazaya sebep verir. İlk defa işte 59 yaşındayım. 13 yaşından beri motor kullanıyorum. Öyle bir kaza oldu. Yani şimdi düşünüyorum nasıl böyle bir kaza yaptım? Hayret diyorum. Demek ki tamamen dikkate bağlı bir olay. Motor kullanacak arkadaşlar, duydum biraz önce işte yeni motora başlayanlar, yeni başlayanlara pek tavsiye etmem. Çünkü belirli bir tecrübe isteyen bir olay. Kontrollü kullanmalarını tavsiye ederim. Çok dikkat edilmesi gereken bir olay yani. Keyifli olduğu kadar riski de barındırıyor.
Vallahi gençliğimde bir arkadaşla Ducati görmüştüm. Çalışısı iki takt olduğu için böyle iki takttan çalışıyor. Biraz daha değişik çalışıyor öteki motorlar gibi. O zaman da böyle bir heves yani. Alacağım dedim. Bir gün alacağım. O da işte bu seneye nasip oldu. Geçen sene aldım. Bu sene de her şeyini yaptım. Bakımını yaptım. Açtık, sürüyoruz. Arkadaşlarımı kaybettim motordan. Korktum. Çocuğum oldu. Ondan sonra ben de çok hızlı, çok sürat düşkünüydüm eskiden. Çok süratli kullanıyordum. Araba olsun, motor olsun yani ne ver 300'se 300 yani sürerdim yani otobanda. Ondan sonra tabii arkadaş vefat edince soğudum biraz motordan. Ondan sonra bir 15-20 sene kullanmadım motor. Pazar günü illaki böyle 100 kilometre, 150 kilometre çıkıp bir tur yapıyoruz Berlin dışında. Tabii Berlin içinde bu trafikte zor oluyor. Berlin dışında tabii lamba falan hiçbir şey olmadığı için, güzel virajlar olduğu için gidip böyle bir turluyoruz. Bir yerde gidip bir güzel bir mola veriyoruz. Ondan sonra geri dönüş yapıyoruz. Ondan sonra öyle günümüz geçiyor işte.
Abi motorların içerisinde en sağlam motor BMW'de olduğu için. Motor bir zevk. Evlat bir yana, hanım bir yana, motor zevk. Yani ondaki gördüğün zevki ne bileyim. Almanca Freiheit diyorlar. Yani serbestlik. Hata yapmamaya çalışacaksın. Benim bir ehliyet yaparken bir hocam vardı. Hocam dedi ki bana o zamanlar, sen haklı da olsan haksız da olsan dedi. Daima dedi acıyı sen çekersin dedi motor üzerinde dedi. Çünkü hiçbir zaman korunma şeyiniz yok. Düştüğünüz vakit elinizi ayağınızı daha büyük kazalar geçirebilirsiniz. O yüzden yani haklı olduğun yerde bile hakkını savunup da yani yolunu kesin bilmem ne falan öyle de girmeyeceksin. Bırak gitsin o işini yapsın. Karşıdaki hep hatalı olsa bile hatalarını kabul edeceksin. Sen öyle yaşayacaksın motor üzerinde. Yoksa kendi hayatını daima tehlikeye atarsın. Kaza anında dediğim gibi bir kere kaza başımdan geçti. Ondan sonra zaten zevkine kullanıyorum.
Şimdi ben motor ehliyetinde çalışıyorum şu anda. Daha almadım motor ehliyetini. Hani 125'liğe kadar sürebiliyorum ama büyük motor süremiyorum. Ama bunları araba ehliyetinden de kullanabiliyorsun. Onun için ve süratleri de iyi yani 150 falan gidebiliyorsun. Ondan sonra ne bileyim bir de kayma durumu olmuyor bunlarda. Yani öbür motorlar gibi kayması zor. İstediğin yerde park edebiliyorsun. Bisiklet gibi her yere durabiliyorsun. Hiçbir zaten çok tercih edişimiz de ondan yani motoru. Yani her yerde park plaj bulabiliyoruz.
7 yaşından beri tamirciyim. Motor alırken frenlerine, lastiklerine en fazla onlara dikkat etmek lazım. En büyük motorla BMW olarak geçerli.
BMW motora binen başka motora binmez diye ve gerçekten de inanmıyordum o zaman. Kendim binince hakikaten bunu yaşadım gerçekten yani. Adamlar yapmışlar sağlam, kaliteli gerçekten ve konforlu. Nasıl ki bugün günümüzde Mercedes çok konforluysa benim kendi görüşüm, genelde öyle de tahminim. BMW de çok konforlu ve kaliteli motor yani. Ben motordan geçen sene Türkiye'ye gittim.
Aynı motorla daha önceki sene 2018 bir daha gittim. Memnunum yani, boksör motor 1200 kubik, havayla soğutmalı, su soğutma olayı yok bunda. Yani çok kaliteli yani, memnunum. Yani kendi işimi kendim yapabiliyorum. Yollarda falan kaldığım zaman bir sorun oldu mu kendi işimi hallediyorum yani. Trabzon'a kadar gittim. Memleket Trabzon'du. Onu da söyleyeyim bu arada. Tabii bu arada şampiyon olduk. <laughs> Ondan dolayı da bir hatırlatma yapayım. Yani gerçekten çok sevinçliyim, memnunum yani. Uzun zamandan sonra. 61 61 ekstra almışımdır. Yani arabam da 61'dir. Başka bir motorum daha var benim. Onun plakası da 61 yani. <laughs> Giyim kuşamda olsun. Şapkasız trafiğe çıkmam misal. Kuşak takmak lazım. Bunlar kullanmış olduğumuz malzemeler kaliteli olması lazım. Bunlara dikkat etmek lazım. Önce testlerini okurum alacak olduğum bir malzemeyi. Ondan sonra hangisi iyiyse onu alırım yani. Almaya çalışırım. Her zaman için efendi şekilde sürmek lazım. Gençler var bazen mesela tek teker üzerine gidiyorlar veya ön tekeri kaldırıyorlar. Ben tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi 2000 senesinden beri büyük motor sürüyorum. Daha şu ana kadar bir sefer motorun ön tekerini kaldırmadım. Tavsiye etmem yani.